Herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok fazla video atamıyorum. Neden atmıyorsun diye mesajlar alıyorum. Sebebi ise başka bir işte de çalışıyorum. 3 günde bir hayvana geldiğim için başka da işlerim olduğundan dolayı da fazla aslında YouTube'a yönelemedim. Ama şunu görüyorum ki yönelmesem bile izlenmeler oluyor. Genel izlenmelere baktığımda gerçekten fena değil. Bu da beni ne gösteriyor? YouTube videoları göstermeye başlamış ve sana da diyor ki biraz video at. Aslında YouTube sana biraz mesaj gönderiyor bu açıdan. Ben de artık arada atmaya çalışacağım. En az haftada 2 defa yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar hayvanları şu an ne taraftayız biz? Sık ormanın arka tarafından giriş var. O taraftayız. Daha önce buralarda video çekmiştim. Belki bilen bilir. Şu karşı tepeden baktığımızda zaten şehir görünüyordu. Bu tarla bu sene ekili değil. Nadasa bırakılmış tarla. O yüzden biraz avantajımız var. Bu ormanın az biraz ilerisinde, 200 metre ilerisinde arkadaşlar bir çeşme var. Geçenlerde gitmiştik. Biraz akıyor. Yani dolmuştu çeşme ama çok az süre sonra, yani bir ay belki sürmez, çeşme kuruyabilir. Kuruyana kadar faydalanacağız. Şimdi önümde 11 tane hayvan var. Bir tane inek vardı geçen senenin değil evvelki senenin düvelerinden. Bu sene inek olmuştu. Onu sattık. O çok fazla yabani bir hayvandı. Hem hiç sütü hiç vermiyordu. Onu verdik gitti. Hatta belki bilirsiniz, bir tane buzağılık fotoğrafını koyacağım. Ben ona aşı vurmuştum. Küçük bir kırmızı buzağıydı. Yerli. İlk doğduğunda Jersey'e benziyordu. Sonradan arkadaşlar <laughs> yabani ineklere dönüştü. Geçen sene de boğa atlamış, gebe kalmış. Bu sene bir tane erkek buzağı doğurdu. Sütü arkadaşlar buzağı doyuramayacak kadar azdı. Biz de verdik gitti. Kaldı 11 tane. İçeride buzağlar var, düveler var. Onları saymıyorum. Bu 11 tanesinden zaten 4 tanesi geçen senenin buzağısı. 7 tane inek var. Bu sene arkadaşlar 2 tane yaşlı inek var. O inekleri satmayı düşünüyorum artık. Bayağı yaşlandılar artık. Onların vakti geldi. Geçen sene de 2 tane daha inek satacağım. Kadroyu yenileyeceğim arkadaşlar. Bu senenin 2 tane geçen senenin buzağlarını inek yapacağız. 3 tane var dişi.
Bir de içeride iki tane güzel simental buzağı var. Daha buzağları hiç çekmedim. Gerçekten kaliteli buzağlar. Bu senenin buzağlarını beğeniyorum arkadaşlar. Gerçekten attığımız aşıya benzedi. Kaç tane var? Sattığımız buzağıyla beraber 8 taneydi. 7 tane kaldı. Bunların 3'ü dişi, 4'ü erkek. Bu 3 dişiden 2 tanesini bırakacağım. İnek yapacağım. Buradan da 3 tanesinden 5. Bir de 2 tane ineği satmam büyük ihtimal. Gene 7 tane kalır. Diğerlerini temizleyeceğiz. Artık kadro değişmesi lazım. Hem yaşlanıyorlar hem de bu sene biraz para lazım bize. Her neyse. Başlayalım bakalım, buradan yavaştan gidelim. Hayvanlar da tarlada güzel otluyorlar. Bu da benim için biraz iyi, biraz dinlenebilirim. Hava gerçekten sıcak. Bunaltıcı bir hava var. 35 derece falan vardır büyük ihtimal. Bu aralar arkadaşlar bayağı bir sıcaklar arttı. Bu da bizim için biraz zor ama Allah'tan şöyle bir şansımız var. Ağaç var. Ağaçsız bölgede olsak bu sıcakta arkadaşlar hayvan da güdülmez. Çoban da arkadaşlar kaçacak bir delik arar. Bizim buralarda ağaç çok olduğundan dolayı en azından sığınabileceğimiz gölge var. Ama zaten ağaçsız bölgelerde de hava bu kadar çok fazla yakmıyor. Başlayalım bakalım nasıl geçecek. Arkadaşlar ormanın içi bayağı yeşillenmiş. Güzel olmuş. Hayvanlar aşağıdan doğru geliyor çeşmeye doğru. Çeşmeye az kaldı. Çeşmeye gideceğiz. Hayvanlar sulanacak. Sonra biraz daha yukarı çıkarız. Ondan sonra etraflarda otlarlar. Ot var. Ottan yana sıkıntı yok da bugün hava biraz fazla sıcak. İnşallah havalar çok sıcak gitmez bu derece. Yoksa sular kuruyabilir. Yağmur yağarsa gerçekten güzel olur. Çeşmeye gidelim bakalım çeşmede ne var ne yok. Su var mı? Su olur ama ne kadar olur eğer başka bir hayvan gelmediyse. İnşallah doludur. Çeşme meydanda. Etrafı açık. Hayvanların zil sesleri geliyor, geliyorlar yavaştan. Onlar da susanmış. Ama bayağı kuruma şeyine gelmiş.
Şöyle bakıyoruz. Sadece bu yarı dolu. Bu da bayağı az akıyor. Bu çeşmeye de elveda. Bakın suyun içine şöyle bir yanmış odun atmışlar. Şimdi bunu atan insan nasıl bir insan? Sen suyun içine niye atıyorsun bunu ya? Ben anlamış değilim bu insanları gerçekten. Çok tuhaf insanlar. Ya bu su belki bugünlük yeter ama artık bu çeşmenin bittiğine işaret. Bir yerde ot olsa dahi arkadaşlar, su olmazsa eğer o yerin kıymeti kalmıyor. Ya buraya arabayla su gelir fakat traktör lazım ya da depoyu taşıyabilecek bir kamyonet lazım. Ya devamlı da kamyoneti getiremezsin. Kendimize ait bir kamyonet olmadığına göre. Hayvanlar da bayağı susamış ya. Nasıl geliyorlar? Bu da kafasına takmış odunu. Odunla beraber geliyor. Suyu içsinler. Ardından burada biraz dinlenirler. Sonrasında arkadaşlar böyle yukarı doğru gideceğiz. Arkadaşlar o büyük yılanı bu civarda görmüştük. Çam ağacının olduğu yerdeydi. Bugün herhangi bir şeyle karşılaşmadık. Belki de ormanın içerisinde ama biz fark edemiyoruz. O da olabiliyor.
Saat 5'i geçti. Yavaştan eve doğru döndük. Saat 7 dedim arkadaşlar. Saat 7'de eve doğru gidiyoruz. Bugün hava aşırı bir sıcak vardı. Bundan dolayı da hayvanlar susadı yani. Hayvanları sürsem hemen eve gidecekler. Bir 2 saat kaldı. 2 saat daha otlayıp arkadaşlar eve gideceğiz. İnşallah herhangi bir kaza bela olmadan eve gideriz. Arkadaşlar bu bölgede 2 sene önce bir tane adam keçilerini arkadaşlar yer yapmıştı. Yani dağa çadır kurmuştu. Her yeri arkadaşlar batırıp gitmiş. Madem geliyorsun ormana çadır kuruyorsun. Başka yerden bile geliyorsun. Giderken de arkadaşlar ne yapacaksın? Çöpünü toplayacaksın. Tamamıyla bıraktığın gibi, yani aldığın gibi bırakacaksın. Ormanı tertemiz alıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi bütün çöplerini etrafa atıyorlar. Ne diyelim ya? Denilecek aslında çok şey var ama ne bileyim. Her yer çöp. Şimdi bu hayvanlar bu bölgede otlarken bu çöplerden birini alsa, yese ne olur? O hayvanın işkembeye gitti mi sindiremeyeceği için poşettir, iptir, bunları sindiremediğinden dolayı bağırsakta sorunlar yaşayacak ve hayvanın ölümüne kadar sebebiyet verecek. Şimdi diyeceksin burada niye otlatıyorsun? Birazdan buradan aşağı ineceğim. Çünkü aşağı iniş bu taraftan arkadaşlar. Mecburen buradan geçiyoruz. Bir de önünde duruyorum ki hayvanın herhangi bir şey yediğinde müdahale edebileyim diye. Tabii ben olmasam belki de yiyecekler. Geçenlerde arkadaşlar bir tane komşumuzun kafasına bir şöyle buna benzer bir su bidonu arkadaşlar. Kafaya ortasını delmişler. Köpek kafasını geçirmiş. Hatta o demirden, pardon, böyle şeyden değil, plastikten değil. Yani demir şey düşünün. Tenekeleri düşünün. Yağ tenekeleri gibi bir şey düşünün. İçinde bir şey varmış. Köpek de koku için ağzını sokuyor. Kafayı içine sokuyor arkadaşlar. Bir daha da çıkartamıyor ve köpek havasız kalıyor ve ölüyor.
Şimdi böyle durumlar neyi gösteriyor? Çöpünüzü her yere atmayın. Yani ormanlara çöpü atmayın arkadaşlar. Bakın bir hayvanın ölümüne sebebiyet verdi. Eğer ki o atan kişi onu atmamış olsaydı ormana, o köpek de kafasını içine sokup içindeki artık ne varsa, ne yiyecek varsa, ne koku aldıysa onu yemeye çalışmayacaktı. O köpek ölmeyecekti. Bir de çok kötü bir şekilde öldü, havasız kalarak. Köpek çırpınarak, çırpınarak ölmüş arkadaşlar. Yani kötü bir durum, böyle durumlar çok yaşanıyor. Bazen bu büyük başlarda da yaşanabiliyor. Bir şey yiyor, boğazına takılıyor. Aynı şekilde kedide, köpekte de bu şekilde kazalar oluyor. Yani insanlar yaptıkları bir şeyin arkasını düşünmeden yapıyorlar. Sonuçları da ağır oluyor. İnşallah biraz bilinçlenebilirler. Yavaştan arkadaşlar eve gidiyoruz. Evet, ormandan çıkışı yaptık arkadaşlar. Bir günümüz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.